Sevgili izleyicilerimiz, yine çok eğlendiğimiz, çok güldüğümüz ve böyle zaman zaman da adrenalinin tavan yaptığı bir bölüm oldu. Ünlü konuklarımızı uğurladık ve yarışmacılarımızla baş başa kaldık. Şimdi artık heyecan dorukta. Bakalım Bilge şampiyonluk serisini devam ettirebilecek mi? Paralarına para katacak mı? Yoksa Semra yeter artık biraz da ben turuncu masanın keyfini çıkarayım mı diyecek. Çok heyecanlıyız.
Evet.
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş, Hoş bulduk.
Şimdi final bölümündeyiz. Kuralları biliyorsunuz. Uzun uzun anlatmayacağım. Ama çemberin bütün harflerini eğer tamamlamayı başarırsanız bunu başaran kişi büyük ödül olan yüz doksan bin T L'nin sahibi olacak. Şimdiye kadar bunu yapan hiç kimse olmadı. Eğer yanlış cevap verirseniz yüz doksan bin T L'yi kazanma şansınız olmayacak. Ama daha çok doğru cevap veren yarışmacımız günün şampiyonu olarak yarışmaya bir sonraki bölümde devam edecek. Eğer yanlış cevap vermek istemiyorsanız ve emin de değilseniz cevaptan parola parola diyerek pas geçebilirsiniz. Zamanınız kalırsa çember tur attıktan sonra tekrar parola parola dediğiniz sorulara da döneceğiz. Kurallarımız gereği puanı daha yüksek olan yarışmacımızdan başlayacağız. Turuncu Masa'nın yarışmacısı sevgili Bilge ile başlayacağız.
Evet.
Bilge, heyecanlı mısın?
Evet.
Bu bölüm en heyecanlı bölüm. Bilge'nin çemberi gelsin ekranımıza ve Bilge'nin süresini de görelim. Evet, Bilge'nin kırk bir saniyesi vardı oyunlardan gelen. seksen beş saniyede biz verdik. yüz yirmi altı saniye süren olacak sevgili Bilge.
Hı hı.
Hazırsan başlıyorum.
Hazırım.
Organizmanın savaş ya da kaç tepkisinden sorumlu bir hormon. A.
Adrenalin.
Doğru. Karayollarının kenarlarına yapılan korkuluk engel. B.
Banket. Bariyer.
Bariyer olacaktı.
Gitti yüz doksan.
Neyi kaçırdın? yüz doksan bin lirayı kaçırdın.
yüz doksan bin. <chuckles> Evet.
Ama nazar boncuğu diyelim.
Evet.
Bir önceki bölümde de benzer bir durum olmuştu. Moral bozmuyoruz.
Hı hı.
Ama yüz doksan bin lirayı da kaçırmış olduk.
Evet.
Bakalım Semra yüz doksan bin lirayı kazanabilecek mi? Semra, çemberi gelsin. Süresi gelsin. Oyunlardan gelen otuz saniyesi var. seksen beş saniyede tabii ki Semra'ya da ekliyoruz. Ve yüz on beş saniyede senin süren var sevgili Semra. Hazırsan başlıyorum. Kişinin ruhsal gerginliğini dışa vurması sonucu oluşan etrafına karşı saldırganlık durumu. A.
Agresif.
Ah! Değil, değil.
Çok hızlı cevap verdim. Evet.
Ajitasyon olacaktı.
Ay, ajitasyon.
Agresif saldırgan kişiye verilen isim ama bu ruhsal gerginliği dışa vurma sonucu oluşan durumun adı ajitasyon. Maalesef ilk soruda yanlış cevap verdin. Yarışma devam edecek ama sen de neyi kaçırdın?
yüz yetmiş dokuz.
yüz doksan bin lirayı maalesef kaçırmış oldun.
yüz doksan bin pardon.
yüz yetmiş mi dedin, ne dedin?
yüz yetmiş dokuz niye öyleyse ben bilmiyorum.
yüz yetmiş dokuz. Yani kaçırman isabet oldu demeyeceğim tabii ki ama yüz yetmiş dokuzu da kaçırdın.
<laughs> Evet.
yüz doksanı da kaçırdın ama ikinizin de şampiyon olma şansı devam ediyor tabii ki. Hemen Bilge'ye geçiyoruz. Üzerinde savaşın sürdüğü bölge C.
Cephe.
Doğru. Sevilen, güvenilen yakın arkadaş, gönüldaş, iyi anlaşılan kimse D.
Dost.
Doğru. Giysilerin etek, kol, yaka parçalarına, perdelerin ucuna geçirilen seyrek dokunmuş keten şerit E.
Parola parola.
Parola parola dedi ve hemen Semra'ya geçiyoruz. Yiyecek ve içeceklere hoş koku ve tat vermek için kullanılan maddeler B.
Baharat.
Doğru. Öğrenim görmemiş, okumamış C.
Cahil.
Doğru. Yuvarlak biçimde çok küçük miktarda sıvı D.
Parola parola.
Parola parola dedi ve hemen Bilge'ye geçiyoruz. Alışverişte öteberi taşımak için kullanılan ilmeklerden oluşan A torba F.
File.
Doğru. Su veya ilaçlı sıvı ile ağız veya yutağı sıvının yutulmasını engelleyerek çalkalama işi G.
Gargara.
Doğru. Komisyon karşılığında turistleri belli dükkanlara götüren kimse H.
Parola parola.
Yine minik bir seri yakaladı ve parola parolayla Semra'ya pas attı. Dersini veya herhangi bir konuyu anlamadan kelime kelime belleğinde tutan kimse E.
Parola parola.
Bilge'ye tekrar geçiyoruz. Şeytanın diğer adı İ.
İblis.
Doğru. Saygısız, kaba, terbiyesiz kimse K.
Parola parola.
Hemen Semra'ya geçiyoruz. Duvarları kaplayıp süslemek için kullanılan bir yüzü sırlı ve desenli pişmiş balçıktan levha F.
Parola parola.
Risk almak istemiyor Semra ve hemen Bilge'ye geçiyoruz. Şaka anlamında Arapça kökenli bir sözcük L.
Parola parola. Şaka anlamı.
Tekrar sevgili Semra'ya geçiyoruz. Savaşta düşmandan zorla ele geçirilen mal G.
Ganimet.
Doğru. Tepeden pervaneli uçan taşıt pisti H.
Parola parola.
Tekrar bilgiye geçiyoruz. Eski yazma kitaplarda görülen ışık, gölge ve hacim duygusu yansıtılmayan küçük renkli resim sanatı. M.
Minyatür.
Doğru. Akciğerlere çekilen, akciğerlerden atılan hava. N.
Nefes.
Doğru. Ateş yakmaya yarayan, pişirme, ısıtma, ısınma gibi amaçlarla kullanılan yer. O.
Odun. Yer, ocak.
Ocak olacaktı.
Ah ya.
Nazar, güzel bir seriydi bence.
Evet. Yeri duymadım, sonradan anladım.
Olsun. Hemen Semra'ya geçiyoruz. Horoz, hindi gibi hayvanların tepesinde bulunan kırmızı deri uzantısı. İ.
İbik.
Doğru. Tıp öğretiminde üzerinde çalışma yapılan ölü insan veya hayvan vücudu. K.
Kadavra.
Doğru. Davranışları ölçülü ve olgun olmayan, çekinmesi olmayan, ciddiyetsiz. L.
Lakayt. Lakayt. Lakay.
Laubali olacaktı. Lakayt, ilgisiz, aldırmaz anlamında olan bir sözcük olduğu için maalesef sayamıyoruz. yüz doksan bin zaten kaçmıştı. <laughs> İyi bir seriydi bence. Daha süremiz var. Bilgiye geçiyoruz. Doğaüstü güçleri olduğuna inanılan hayal ürünü dişi varlık. P.
Peri.
Doğru. Bağlı bulunduğu motordaki ısı derecesinin yükselmesini önleyen soğutucu. R.
Radyatör.
Doğru. İçten bağlılık. S.
Samimiyet. İçten bağlılık.
Sadakat olacaktı.
Am, evet.
Sadık olma hali, sadakat.
Evet, evet, evet.
Yanlış oldu. Hemen Semra'ya geçiyoruz. Bir kimsenin veya bir başka canlının karşılaştığı kötü durumdan dolayı duyulan üzüntü, acıma. M.
Memnuniyetsizlik.
Acıma, merhamet.
Acıma. Merhamet tabii ki.
Merhamet olacaktı.
Ben
Heyecandan hızlı cevap vermek istedin ama daha süremiz var. Hemen bilgiye geçiyoruz. Bir yapının toprak altında kalan ve yapıya dayanak olan bölümlerinin tümü. T.
Temel.
Doğru. Kültürlü, eğitimli, görgü kurallarına uyan medeni kimse. U.
Parola parola.
Sevgili Semra'ya geçiyoruz. Baş parmağı burna değdirip öteki parmakları açarak ve sallayarak yapılan alay işareti. N.
Nanik.
Doğru. Hamur açmakta kullanılan silindir biçiminde uzun ince değnek. O.
Oklava.
Doğru. Rua'da denilen iskambil kağıdı. P.
Parola parola.
Bu parola parola dediklerimiz bazen hemen sonra aklımıza geliyor ve hemen çember tamamlansın istiyoruz.
Evet, evet.
<laughs> Bilgiye geçtik tekrar. Çocuğu olan kadın anne. V.
Valide.
Doğru. Kışın en şiddetli zamanı. Z.
Zemheri.
Doğru. Giysilerin etek, kol, yaka parçalarına
Parola parola.
parola parola dedi.
Hı hı.
on üç doğru cevap ve beş saniye süre var.
Oh.
<laughs> Ben de öyle heyecanlıyım ki sen parola parola deyince "E, efendim <laughs> cevap mı verdin acaba diye panik yaptım. Sevgili Semra'ya geçiyoruz. Kadınların kirpiklerini kıvırmak ve daha uzun göstermek için fırça ile sürdükleri yağlı sürme. R.
Rimel.
Doğru. Birini yasalara aykırı bir iş yaparken yakalama. S.
Parola parola.
Evet, Bilge'nin durumunu görelim. Bilge'nin on üç doğru cevabı, beş saniyesi var.
Hangi harfte kaldım?
H harfindeyiz. Komisyon karşılığında turistleri...
Parola parola. Bir sonrakini biliyorum.
Taktik artık ön plana çıktı. Sevgili Semra'ya geçtik. Doğa, natür, T.
Tabii. Doğal, doğal değil mi?
Tabiat olacaktı.
Tabii.
Yani doğanın bir başka anlamını tabiat olarak sorduk.
Aa, ben de öyle düşündüm.
Bilge'ye geçtik. K harfindeyiz.
Parola parola.
Saygısız kaba... Peki. Semra nasılsın? <laughs> İyisin. sekiz doğru cevap, on altı saniye süremiz var. Gideni esenlik ve sevgi dilekleriyle yolcu etmek. U.
Uğurlamak.
Doğru. Bir mağazanın dışarıdan camla ayrılan ve mal sergilemek için kullanılan yeri. V.
Vitrin.
Doğru. Arıklık, zayıflık anlamında Arapça kökenli bir sözcük. Z.
Parola parola. Şeyi anlamadım.
iki saniye süremiz kaldı.
Cümleyi duymadım bile.
Heyecandan.
<laughs> Olabilir.
Evet. Bilge'ye geçiyoruz. üç saniyemiz var. Kaldığımız harfse L. Şaka anlamında Arapça.
Latife. Latife.
Doğru. Kültürlü, eğitimli.
Uygar. Uygar doğru mu? <laughs>
on dört doğru cevap. Süre dolduğu için son cevabı alamadık.
Öyle mi? Aa.
Tam dolduğu an söylemiş olduğun için on dört doğru cevapla tamamladın.
Saysaydık onda. <laughs>
Semra'ya geçiyoruz. Sevgili Semracığımızın on doğru cevabı var.
On.
Evet ve iki saniyesi var.
İki mi?
Evet, iki saniye süremiz kaldı. D harfindeyiz. Yuvarlak biçimde çok küçük miktarda sıvı. D.
Damla.
Doğru. Evet ve süremiz doldu. on bir doğru cevapla tamamlıyor sevgili Semra'mız yarışmayı. Gayet iyi bir performans bence sergiledi. Süre çok çok önemliydi. İşte burada belki sekiz on saniyemiz daha olsaydı e, çemberi devam ettirebilirdik.
Evet. Çemberi devam ettirebilirdim.
Ama çok güzel bir yarışma çıkardın.
Evet.
E, şimdi önce isterseniz ikinizin de kalan kelimelerinin anlamlarını, daha doğrusu soruların yan, yanıtlarını öğrenelim. Sonra son kapanış kısmına geçelim. Hı hı. Dersini veya herhangi bir konuyu anlamadan kelime kelime belleğinde tutan kimse ezberci. Duvarları kaplayıp süslemek için kullanılan bir yüzü sırlı ve desenli pişmiş balçıktan levha F. Fayans. Tepeden pervaneli uçan taşıt pisti H. Heliport. Rua'da denilen iskambil kağıdı P. Papaz. Birini yasalara aykırı bir iş yaparken yakalama S. Suçüstü.
Arıklık, zayıflık anlamında Arapça kökenli bir sözcük Z, zafiyet.
Zarar.
Bilge, senin de parola parola dediğin sorulara bakalım.
Bu eteği merak ettim. Evet.
Kültürlü, eğitimli, görgü kurallarına uyan medeni kimse.
Onu bildim.
U, uygar. Giysilerin etek, kol, yaka parçalarına, perdelerin ucuna geçirilen seyrek dokunmuş keten şerit E, ekstrafor. Bunu ben de bilmiyordum. Komisyon karşılığında turistleri belirli dükkanlara götüren kimse H, hanutçu. Saygısız, kaba, terbiyesiz kimse K, küstah olacaktı.
Da. Onu da bu sonradan buldum.
İkiniz de çok iyi performans gösterdiniz. Sevgili Semracığım, sana çok teşekkür ediyoruz. Bize renk kattın, muhabbetinle, bilgi birikiminle. Çok çok teşekkür ediyoruz bizimle yarıştığın için. İnşallah hayatta istediğin her şeyin de gerçekleşmesini diliyoruz ve seni alkışlıyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir yarışmaydı. Buradaki heyecanı, atmosferi yaşayan, yaşamak isteyen herkesin gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten keyifli.
Evet.
Ee, size de başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür
Tebrik
Biz de çok
ediyorum.
ediyorum.
teşekkür ederiz. Biz de çok teşekkür ederiz. Çok güzel söyledin. Ben de hemen bir araya gireyim ve bizimle birlikte burada bu güzel heyecanı yaşamak isteyen tüm seyircilerimiz T V sekiz başvuru nokta com adresinden başvuru yapabilirler. Burada bizimle unutulmaz gün veya günler geçirebilirler. Sevgili Bilgecim, seni bir kez daha tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Gerçekten çok güzel bir yarışma çıkardın ve dördüncü kez günün şampiyonu oldun.
Evet.
on dört doğru cevapta bugün verdin. on dördü sen çok seviyorsun. kırk beşti zannediyorum bir önceki birikimin ve onun üstüne bir on dört daha eklendi. elli dokuz bin lira oldu. Senin de şimdilik bugüne kadarki kazancın. Bir sonraki yarışmada senle yarışacağımız için çok mutluyuz ve sana başarılar diliyoruz.
Ben de.
Bir sonraki yarışmada iki yüz on bin lira için karşına gelen rakiple yarışacaksın.
Evet.
Şimdiden başarılar diliyoruz ve ikinizi de e, sevgiyle öpüp selamlıyoruz bir kez daha.
Çok teşekkür ediyorum.
Sevgili izleyicilerimiz, gördüğünüz gibi çok güldüğümüz, eğlendiğimiz, duygulandığımız, yükseldiğimiz, heyecanlandığımız müthiş bir bölümü daha geride bırakmanın mutluluğuyla huzurlarınızdan ayrılıyoruz. Ve bir sonraki bölümde bakalım Bilge bu şampiyonluğunu devam ettirebilecek mi? Karşısına kim gelecek? Ünlü konuklarımız kimler olacak? Ve burada daha ne muhabbetler, ne muhabbetler dönecek? Bunu merak ediyorsanız bir sonraki bölümde bizimle olmayı sakın unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.